IQ testleri gerçekten de ne kadar zeki olduğumuzu gösterir mi? Ve bu testlerden daha yüksek bir IQ ile çıkmak mümkün mü? Her şeyden önce bu testler ne şekilde dizayn edildi ve bunlar güvenilir mi? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz ama önce ana kaynağımı göstereyim. Richard Haya'nın Zekânın Sinirbilimi kitabı. Bu kitap daha önce de zaten bir videomda göstermiştim. 40 yıllık bir çalışmanın ürünü ve Kaliforniya gibi ya da Cambridge gibi üniversitelerde yüksek lisans ve doktora seviyesinde ders kitabı olarak okutuluyor. Yani tamamen akademik ve bilimsel kaynaklara dayanan mükemmel bir kitap. Hatta Türkçe çevirisinde dahi 6 kişi çalışmış. Yani bir heyetle tercüme etmişler ve tercüme edenler de psikolog, psikiyatr vesaire. Linkini hem açıklamaya hem de yoruma yazdım. Mutlaka tavsiye ediyorum ve videoya devam ediyorum. Şimdi zeka nedir? Önce bundan bahsetmek, tanımı bir koymak lazım ve zeka dendiğinde muhtemel 4-5 tane tanım var. 1. Zeka aptal olmamaktır. 2. Zeka akıllı olmaktır ki aşağı yukarı bu öncekiyle benziyor zaten. 3. Zeka bir şeyi öğrenmede ve dikkat vermede avantajlı olmaktır. 4. Zeka ne yapacağınızı bilmediğinizde size yardımcı olan yetidir. Bütün bunlar temelde ortak bir şeye işaret ediyorlar. Genel zihinsel kapasitenizin toplamı. Ve bu görsel hafıza, işitsel hafıza, mantık yürütme, plan yapma, problem çözme ve soyut düşünme ile doğru orantılı. Yani zeka dendiğinde tek bir özellik veya tek bir yeti ele alınmaz. Bu yüzden de bir önceki videoda savant zekalardan bahsettiğimde, yani bir şeyi gördüğü anda tamamen aklında tutabilen veya bir kitabı okur okumaz tamamen ezberleyebilen ya da milyonlarla ifade edilen sayıları adeta hesap makinesi gibi bir saniyede hiç hata yapmadan toplayabilme, çarpabilme gibi şeyler. Bunlar evet zekaya dair özellikler ama normal bir insanda, yani yüksek IQ'lu olmayan bir insanda bulunduğunda daha ziyade bir anomali, bir hata gibiler. Bu yüzden de IQ testlerinde tek bir özelliğe bakılmıyor. Hem görsel testler hem mantık yürütme testleri, zamana karşı yarıştığınız ve adeta stresle baş etmeye, mantıklı düşünmeye devam etmeye çalıştığınız testler ve bütün bunlar toplamda sizin zekanızı ifade edecekler. Bu yüzden de test çözmede iyi olmak ve okuldaki sınavlarda başarı göstermek ya da çok fazla kitap okumak sizin zeki birisi olduğunuz anlamına gelmiyor. Ve bizler tuzak kurabilen, karşıdakini kandırabilen, ağzı laf yapan, sinsi, uyanık insanların zeki olduğuna inanmış vaziyetteyiz. Halbuki en yetenekli, en sağlam dolandırıcı dahi konuştuğunuzda geri zekalı veya cahil bir adam çıkabilir. Tamam, dolandırıcı olabilmek için karşıyı kandırabilecek kadar bir zekaya sahip olman lazım ama bu yüksek zeka olduğun anlamına gelmiyor. Yani EQ diye bir şey var. Duygusal zeka, saflık, karşındakine güvenme. Neyse, zeka testleri genelde piramit şeklinde ilerlerler. Yani bir tane test yok anlattığım gibi 10 tane, 16 tane ayrı test var ve bunlar kolaydan zora doğru ilerler. Hafızanıza, çıkarım yapma yeteneğinize, her şeyinize bakılır ve sonucunda IQ'nuz ortaya çıkar. Ve bu testlerden bir tanesinde çok başarı gösterebilen biri genelde diğer testlerde de başarı sahibi olur. Zira IQ testlerinde edebiyat, şiir, tarih falan sormuyorlar. Genelde bunlar problem çözmeye dayalı. Bu yüzden de sözelde çok iyi yapan, hatta edebiyat profesörü olan bir insanın dahi IQ testinde düşük çıkması ama matematiği iyi olan lakin hiçbir şeyden anlamayan bir insanın IQ testinden yüksek çıkması muhtemeldir. Çünkü IQ testleri ağırlıkla matematik zekaya dayalı ve matematiği iyi olan bir insan yüksek IQ çıkar. Ama bu gerçekten de yüksek zekaya sahip olduğu anlamına gelmiyor. Mesela diyelim ki ben şu anda IQ testi yaptırdım ve matematikten anlamıyorum ve IQ'm 90 çıktı. Eğer 6 ay ya da bir yıl matematik hazırlığı yaparsam bol bol test çözer, problem çözer, formüllere bakar, mantık yürütmeyi öğrenirsem bir yıl sonra bir daha teste girdiğimde belki de 110-115 IQ çıkma ihtimalim vardır. Yani bir yılda yeterli bir eğitimle 20 puan yükselmem mümkündür ama bu o bir yılda 20 IQ yükseldiğim, gerçekten de 20 puanlık zeka kazandığım anlamına gelmeyecek. Bu açıdan matematiğin zekayı yükselttiği söyleniyor. Bir bakıma öyle görülebilir çünkü testlerde öyle çıkıyor ama buradaki esas olay aslında matematiğin zekayı yükselttiği değil, zaten zekası yüksek olmayanların matematikten pek de anlamadığı. Yani eğer ben yüksek zekalı olmasam ya da en azından kafam basıyor olmasa bir yıl değil 10 yılda matematikle uğraşsam anca belli bir noktaya gelme şansım vardır. Bu arada çocuğunuzun matematik dersinden kalması ya da hep bilgisayar başında oyun oynamak istemesi onun geri zekalı olduğu anlamına gelmez. Çünkü bakıldığında tarihte matematikten anlamayan ya da dersten kalan, sınıfta kalan birçok insanın yüksek makamlara geldiği veya bir buluşa imza attığı ya da önemli bir insan olduğu görüldü. Yani evet, düşük IQ bir insan matematikle uğraşsa dahi pek bir şey anlamayacak, bu doğru, ama her yüksek zekalı insan da matematikle uğraşacak veya sevecek diye bir şey yok. Ve IQ testlerini genelde çocuk yaşlarda yapmak daha mantıklı çünkü belli bir yaştan sonra artık IQ'dan, zekadan ziyade birikimden bahsetmeye başlarız.
20 yaşına gelmiş bir adamın IQ testi yaptırması aslında pek bir şey ifade etmez. Çünkü o adam zaten yıllardır eğitim almıştır, bir şeyler öğrenmiştir, artık kafası basıyordur. Bu yüzden de illaki 100 IQ bile olsa testten 120 IQ çıkması mümkündür. Bir de yetişkinlere göre tasarlanmış olan Wechsler Yetişkin Zeka Testi yani WAIS dediğimiz bir ölçek de var ama neticede belli bir yaştan sonra dediğim gibi zeka kapasitesi değil de bilgi kapasitesi ön plana çıkacağından dolayı pek de bel bağlamamak lazım. Ama tabii çocukken zeka testi yaptırmanın da şöyle bir hilesi var maalesef. Diyelim ki 5 yaşında iki çocuğu zeka testi yaptırmaya gönderdik ve bunlardan bir tanesi 3 yaşından beri evde okuma, yazma, matematik eğitimi aldı. Diğeri ise hiçbir eğitim almadı. Ve temelde ikisi de aynı zekada, yani aralarında çok bir fark yok. Biri mal da diğeri süper zeka falan değil. Ama teste girdiklerinde biri 100 çıkacaksa diğeri 140, 150 bile çıkabilir. Çünkü o çocuk evde pratik yapmış, bir birikim kazanmış ve hazırlıklı bir şekilde teste gitmiştir. Öteki ise adeta ne olduğunu anlamadığı bir ortamda kalmıştır. Bu yüzden de çocukken aralarında 30 puan, 40 puan fark var gibi görünebilir ama 20 yaşına geldiğinde aradaki zeka farkı elbette kapanacaktır. Daha iyi eğitim almak ya da daha özgüvenli bir şekilde ben yüksek IQ'yum yav diye büyümek sizin bir 5-10 IQ daha yüksek çıkmanızı sağlayabilir tabii ki ama öyle ahım şahım bir fark da olmayacaktır. O yüzden eğer çocuğunuzu doğurduktan sonra ilgilenmediyseniz, yani tablet vereyim oynasın, dur televizyon başına bırakayım da beni rahat bıraksın falan gibi ilgisiz davrandıysanız ve evde de okul öncesi eğitim vermediyseniz o çocuğun IQ testinde düşük puan yapması ya da derslerde başarısız olması muhtemeldir. Bu onun aptal olduğu anlamına gelmez, sizin anne baba olmayı başaramadığınız anlamına gelir. Çünkü çocuk dediğin sünger gibi bir şeydir. Yani 5-6 yaşındaki bir çocuğa ne veriyorsan öğreniyor zaten. O enstrüman da çalmayı öğrenir, yabancı dil de öğrenir, bir sanatla da ilişki kurar ya da matematiği de gelişir. Yeter ki doğru düzgün öğretmeyi bil. O yaştaki bir çocuk her şeyi çok rahat bir şekilde öğrenecektir. Ama zeka zamanla donuklaşacaktır ve 30-40 yaşına geldiğinde bir şey öğrenemeyecektir. Tabii 30-40 yaşında eğitim vermeye devam etmeniz gerekmiyor ama burada söylemeye çalıştığım şey 40 yaşında bir insanın bir enstrüman öğrenmesi ya da yabancı dil öğrenmesi 5-6 yaşındaki bir çocuğa kıyasla epey zordur. Haliyle çocuğunuza gerçekten de özen gösterdiğiniz, eğitim verdiğiniz ve ilgilendiğiniz takdirde ortalama zekadaki bir insan bile gayet sağlam bir şekilde derslerden başarıyla çıkar.
IQ testinden de iyi puan alır ve o özgüvenle, o eğitimle hayata emin adımlarla ilerler ve büyüdüğünde de hakikaten başarılı bir insan olur. Özetle sağlam bir eğitim alan ve iyi bir çevrede büyüyen bir çocuk ortalama zekada dahi olsa IQ testinden de hayattaki diğer testlerden de başarıyla çıkacaktır. Ama yüksek zekaya sahip olsa da iyi bir eğitim almayan, vizyon kazandırılmayan, ilgi gösterilmeyen bir çocuk 120 IQ iken 100 IQ çıkabilir. Ya da başarılı olabileceği birçok konuda özgüven eksikliği yaşayacağından, ben zaten yapamam, ben kimim ki falan diye düşüneceğinden başarısız olabilir. Ama tabii şöyle bir şey de var. Gerçekten zeki bir insansanız eğer, yani IQ'nuz yüksekse, eğitim almasanız da, vizyon kazanmasanız da, her ne kadar engellenseniz de bir yerde o zeka ortaya çıkacaktır. Yani o zeka sayesinde yükselmeniz ve dikkat çekmeniz işten bile değildir, çünkü zekanın zaten parlamak gibi bir özelliği vardır. Bu yüzden hani ben çok zekiydim de annem babam ilgilenmedi, adam akıllı kolejde büyümedik, o yüzden de işte pek bir şey olamadık demek bir bahane değil. Tamam, düzgün bir eğitim, ekonomik durum ya da aile vizyonu gerçekten de önemli ama belli bir yaşa geldikten sonra eğer gerçekten zekiysen zaten kendi başına bir başarı elde etmen de mümkündür. Yani 30 yaşına geldiğin halde halen daha ah ailem, ah okulum diye şikayet ediyorsan zaten emin ol o kadar da zeki bir insan değilsin demektir. Mesela ben dershaneye bile hayatımda gitmedim. Hatta test çözdüğümü dahi hatırlamıyorum. Özel bir kolejde falan da okumadım ve zengin de değildik. Hatta birçok defa derslerim zayıf geldi ve evde de sabahtan akşama kitap okunan entelektüel bir hava yoktu. Ama kimse herhalde böyle geri zekalı, cahil ya da eğitimsiz olduğumu iddia edemez. Ya da kekemelik ve pelteklik problemim vardı. Yani gerçekten de konuşmam, telaffuzum, diksiyonum epey zayıftı. Hatta çoğu zaman derste parmak kaldırmaya, konuşmaya bile utanırdım, kekeleyeceğim falan diye düşünürdüm. Ama hiçbir eğitim almadan kendi kendime pratiklerle, çabayla bu problemlerden kurtuldum. Özetle insan kendi kendini de eğitebilir. Ki bununla alakalı bir kavram var zaten, otodidakt. Çünkü dehanın %80'i gayrettir. Olay kafada bitiyor. Ve IQ'da genetiğin de bir önemi var gibi görünüyor. Gerçi ülkelere göre IQ ortalamasına baktığımızda genelde coğrafya coğrafya karşımıza puanlar çıkar. Ama zaten o coğrafyalarda belli bir millet, belli bir kavim yaşamaktadır. Bu bağlamda IQ seviyeleri hem eğitim hem de genetikleriyle doğru orantılıdır. Mesela Türkiye'nin IQ ortalaması 90 civarında falan. Bu 100'ün altında kaldığı için ortalamanın altında bir zeka yapar. Afrika gibi yerlere baktığımızda ise 60, 70, 80 o civarda IQ'larla karşılaşıyoruz. Ama Norveç'e, Japonya'ya ya da sağlam bir Avrupa ülkesine baktığımızda genelde 100 IQ'nun üstündeler. Bu şu anlama geliyor.
Norveç'te veya Japonya'da 140-150 IQ'da Einstein seviyesinde bir adamın çıkması ihtimali, Afrika'dan ya da Türkiye'den bu seviyede bir adamın çıkması ihtimaline göre daha fazla. Zaten ileride bu konuyla alakalı bir video paylaşma niyetim var. Yani çevre, genetik ve eğitim IQ'da ne kadar etkili, ne kadar değil, bunlar balon mu veya gerçekten bir fark var mı, bununla alakalı yapılan deneyler, çalışmalar var mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi devam edeyim. IQ testleri esasen ilk ortaya çıktıklarında düşük zekalı insanları tespit etmek mantığıyla oluşturulmuşlardı. Çünkü okullarda kast sistemi vardı ve öğrenciler kabiliyetlerine göre başka başka okullara ya da bölümlere yerleştiriliyorlardı ve bazı öğrenciler işte zeka geriliği yaşayan ya da belli bir konuda gerçekten yetenekli olan ama diğer konularda hiç başarı sahibi olmayan kimselerdi. Bu yüzden de her konuda yeteneği olan, hiçbir konuda yeteneği olmayan ve belli konularda yetenekleri olan öğrenciler ortak testlere sokulup sınıflandırılıyorlardı. Üstün seviyede olanlar devlet bursuyla, destekle bir şekilde iyi bir eğitim alıp vatana, millete hayırlı hale getirilmeye çalışılıyorlar. Orta seviyede olanlar genelde zaten ya memur yapılacaklar ya da maksat okumuş olsun, boş kalmasın mantığıyla belli okullara yollanacaklar. Düşük seviyede olanlarsa zeka engelli okullarında okutulacaklar. Bu esnada yapılan testlerde zihinsel zeka diye adlandırdığımız bir kavram ortaya çıktı çünkü bir normalizasyon lazımdı. Örneğin 10 yaşındaki bir çocuk ne tür matematik problemlerini çözebilir ya da 9 yaşındaki bir çocuğun zeka seviyesi hangi aşamada olmalıdır? Bu bağlamda örneğin çocuğunuz 5 yaşındaysa ama 10 yaşındaki bir çocuğun çözebildiği testleri çözebiliyorsa bedensel yaşı 5 ama zihinsel yaşı 10'dur. Aynı şekilde çocuğunuz 10 yaşındadır ama ancak 6-7 yaşındaki bir çocuğun çözebildiği testleri çözebiliyordur. O halde bedensel yaşı 10 ama zihinsel yaşı 6 veya 7'dir. Zaten okullarda aldığımız eğitimin de sistemi bu. Yani 1. sınıfta okuma yazma öğretiliyorken 2. sınıfta başka, 3. sınıfta başka ve 3. sınıfta aldığınız matematik dersiyle 5. sınıfta aldığınız matematik dersi arasında fark var. Yıllar ilerledikçe, yaş büyüdükçe dersler komplike hale gelmeye başlar, zorlaşır ve eğer gerçekten sınıftaki her ders size kolay geliyorsa zihinsel yaşınız o sınıf ortalamasının üstünde olduğu için sınıf atlarsınız. IQ testleri de zaten bu skalayla ilerliyorlar. Şöyle söyleyeyim, 10 yaşında bir çocuk zeka testine girdiyse ve 10 yaşında bir çocuğun çözmesi gereken şeyleri çözebildiyse ama ne altında ne de üstünde kalmadıysa bu durumda zekası 10 bölü 10 çarpı 100'den 100 çıkacaktır. Yani olması gereken zekada olacaktır. Ama diyelim ki çocuk 10 yaşında ve anca 9 yaşındaki seviyeyi çözebildi. O zaman zekası 9 bölü 10 çarpı 100'den 90 çıkacaktır. Yani zekası olması gerekenin altındadır.
Ama diyelim ki çocuk 9 yaşında ve 10 yaşında birinin çözmesi gereken şeyleri çözdü. Yani zekası daha yüksek. O halde zekası 10 bölü 9 çarpı 100'den 111 çıkacaktır ve bu yüksek zeka olduğu anlamına gelecektir. Ama dediğim gibi özellikle çocuk yaşlarda zeka testi yapıldığında evde eğitim almış, zaten buna hazırlanmış kişiler 5 yaşında olduğu halde 8 yaşındaki bir çocuğun aldığı eğitimi almış ve öğrenmiş olduğundan çok yüksek IQ da çıkabilir. Ama dediğim gibi bu o an için önemli çünkü zamanla o IQ farkı kapanacaktır. Şöyle bir örnek vereyim. 30 yaşındaki bir adamın 35 yaşındaki bir adamla kavga etmesi 5 yaşındaki bir çocuğun 10 yaşındaki bir çocukla kavga etmesinden daha kolaydır. Çünkü 5 ve 10 yaş arasında epey büyük bir fark varken 30 ve 35'te ikisi de zaten yetişkindir. Ama bu IQ testlerinden yüksek zeka ile çıkanların büyüdükçe IQ'larında azalma olacağı ya da düşük IQ çıkanların büyüdükçe IQ'larının yükseleceği anlamına gelmiyor. Bu kişiye ve gerçek zekasına bağlı ama her aile yine de çocuğunu eğitmeli ve daha ufak yaşlarda onunla ilgilenmeli ve yüksek IQ çıkmasını sağlamalı. Çünkü eğer yüksek IQ çıkarsa yüksek IQ olma ihtimali yükselecektir. Tabi 10 tane çocuk yapmakla bir iki tane yapmak arasında da fark var. Bir iki evlada göstereceğiniz ilgi ile 10 tanesine göstereceğiniz ilgi aynı olmayacaktır. Ve elbette başarı oranlarında da fark olacaktır. Bu yüzden akademisyenler, entelektüeller ya da bu konuda duyarlı insanlar bir iki tane çocuk yaparlar. Çünkü 10 taneye birden bakmak zordur ve gerçek anlamda eğitim vermek istiyorsanız bir tanesine bile bakmak zaten zahmetli bir iştir. Bu arada az önce verdiğim o kavga örneği var ya, 5 ve 10 yaşındaki çocukla 30-35 yaş arasındaki insanların kavga etmesi arasındaki fark, işte bu zeka testlerinin de niçin yetişkinlikte işe yaramadığına bir örnek. Çünkü 30 yaşındaki bir adamın zekasıyla 40 yaşındaki bir adamın zekası arasında fark bulmak imkansız. Yani 30 yaşındaki bir adam hangi aşamada olmalı? Hangi seviyede olmalı? Bunu bilmek mümkün değil. Yani bu şeye benzer. Karşınızda iki tane top olduğunda bakar bakmaz saymadan iki tane olduğunu anlamanız kolaydır. Göz anında onu seçer. Ama 40 tane top koyduğumda tek tek saymanız lazım. İlk bakışta kaç tane olduğunu anlayamazsınız. Yani kafadan 30 tane vardır, 40 tane vardır demek kolay ama bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyoruz. Bu yüzden de 30 yaşında bir adamın yapacağı zeka testinden de tam bir sonuç alamıyoruz. IQ testlerindeki diğer bir problemse bir referans noktası olmaması. Yani 100 IQ normaldir diyoruz ama öyle bir şey yok aslında. Mesela şöyle söyleyeyim.
100 kiloluk bir insan 50 kiloluk bir insanın tam iki katı ağırlığındadır. Bu fiziksel olarak da matematiksel olarak da doğrudur. Ya da 100 metre 50 metrenin tam iki katı uzunluğundadır. Zira başlangıç noktamız sıfırdır. Eğer başlangıç noktamız 20 olsaydı, yani 20 metreye ya da 20 kiloya kadar ölçemiyor olsaydık, bu durumda 50 kilo 30, 100 kilo da 80 görünecekti ve iki katı ağırlığında olmayacaktı. Biri 30, diğeri 80 olacağından fark da büyüyecekti. Bu yüzden biz metrede, kilogramda, bu türden şeylerde bir referans noktamız olduğundan doğru düzgün hesap yapmayı ve tartmayı, ölçmeyi başarabiliyoruz. Ama iş IQ'ya geldiğinde öyle bir şey yok. Yani 70 IQ bir insan 140 IQ bir insanın tam yarısı kadar zeki değil. Ya da 100 IQ biri 80 IQ biri ile kıyaslandığında ondan %20 daha zeki olmayacaktır. Çünkü 80 IQ kişi belki de üniversite sınavından dahi geçemeyecektir. Ama 100 IQ kişi muhtemelen yüksek bir puanla hayatına devam edecektir. Ha, tamam, bazı insanlar gerçekten de böyle 0 IQ, hatta eksi IQ, yani borçlanmış gibi falan görünüyorlar. Ama onlar bile temelde bir 60, 70, en iyi ihtimalle 75 IQ'ya falan sahipler. Çünkü IQ söz konusu olduğunda temel olan yüzdelerdir. Ve bu IQ testlerinin hep yanlış sonuç verdiği veya bir şey ifade etmediği anlamına gelmiyor. Bakıldığında gerçekten de 100 IQ üstündeki insanlar akıllı, becerikli, bir konuda iyiler ve hani 80 IQ falan çıkanlar da daha suratına baktığınızda bile mal olduğu belli olan tipler. Yani bu testler her ne kadar %100 gerçeği vermeseler de en azından gerçeğe yakın bir oran veriyorlar. Ama öte yandan şunlar da önemli. IQ testine girdiğinizde eğer bir akrabanız öldüyse, depresyondaysanız, hastaysanız ya da akşam iyi uyuyamadıysanız ve dikkatinizi veremediyseniz IQ testiniz normalden daha düşük çıkacaktır. Bu yüzden de sağlam bir kafayla, iyi bir dikkatle ve düzgün bir moralle sınava girmek elbette farklı sonuçlar verecektir. IQ'nuzun gerçeğe daha yakın çıkmasını sağlayacaktır. Ayrıca internetteki IQ testlerine de fazla güvenmemek lazım. Çünkü bunlar 20 dakikada, 30 dakikada ortalama pek bir kategorizasyon yapmadan herkese aynı soruları, aynı şeyleri gösteren profesyonel olmayan testlerdir. Elbette aralarında daha kapsamlı, işte 100 dolar karşılığında ya da ne bileyim bir saat süren daha dolu testler de vardır ama neticede bu iş kliniğinde, doktor gözetiminde, işin uzmanları tarafından karşılıklı bir şekilde yapılmalı. IQ testleriyle ilgili bir iki araştırmadan bahsetmek gerekiyorsa eğer, Profesör Lewis Terman 1920'lerde Stanford Üniversitesi'nde yüksek IQ'lu kişiler üzerinde uzun dönemli bir çalışma başlatmıştı. IQ'su 135'ten fazla olan 1400 civarı çocuk her 7 yılda bir yeniden görüşmeye çağrılmış ve ne kadar başarılı oldukları saptanmıştı.
Ve görüldü ki çok büyük bir çoğunluğu gerçekten rahat, iyi mekanlarda, iyi mesleklerde, iyi bir hayat yaşamışlar. Ama burada şöyle bir pürüz var. Bir, hem bu profesör arada bir böyle aracı olmuş, mektup yollamış, yani referans vermiş ve iyi işlere girmelerini sağlamış. Bak bu çocuk 140 IQ'dur ha, ona göre falan diye. Ve öte yandan bu çocuklar her 7 yılda bir görüşmeye çağrılacaklarından dolayı zaten kendilerini ispatlamak ve bir dahaki görüşmede daha üstün bir makamda olmak istiyorlar. Bu da elbette azimli olmalarını sağlıyor. İkinci çalışmadaysa şu incelenmişti. Johns Hopkins Üniversitesi'nde 1971'de Profesör Julian Stanley iddialı bir deney başlatmıştı. Bu sefer IQ değil de yetenek ön plana alınmıştı ve matematik konusunda yetenekli olan, matematiksel zekası erken gelişmiş çocuklar toplanmıştı. Özetlersek bunlara matematik testleri verildi ve 13 yaş civarındaki 396 öğrenciden 22 tanesi üniversite öğrencilerinden bile çok daha iyi puanlar yaptılar. Ve birçoğu çok erken yaşta sınıf atlayarak zamanından önce üniversiteye girdiler. Bu şekilde yetenek sınavlarında başarı gösteren öğrencilerden biri Sergey Brin'dir ve Google'ı kurmuştur. Yine Facebook'u kuran Mark Zuckerberg de bu yetenek arama deneylerinde tespit edilmiştir. Hatta Lady Gaga dahi bunlardan biridir. Merak edenler bakabilir. Ayrıca ufak yaşlarda bir enstrüman çalmayı öğrenmek, yani sanatla, dansla, herhangi bir şeyle uğraşmak da zekayı geliştirecektir. Şöyle söyleyeyim, yani sürekli ağırlık kaldıran, her gün spor yapan bir adamın kası illaki büyür. İşte beyin de okudukça, yeni bir şey öğrendikçe, kabiliyet kazandıkça büyüyen, gelişen bir şeydir. Ve özellikle erken yaşlarda böyle şeyler kazanmak zekamızı da yükseltecektir. Mesela Japonya gibi ülkelerde veya Çin'de özel okula giden çocuklar daha 4-5 yaşından itibaren yabancı dil, dans, enstrüman, bir sürü şey öğreniyorlar ve hayvan gibi affedersiniz günde 10 saat ders çalışıyorlar. Belki iyi bir çocukluk yaşamıyorlar, ızdırap gibi yani gerçekten, ama en azından büyüdüklerinde sağlam bir iş sahibi, para sahibi, mevki sahibi ve zeka sahibi oluyorlar. Ve son bir bilgi vereyim. Öyle bir tane IQ testi yok. Aslında Freud'un psikoseksüel kuramı ve Erikson'un psikososyal kuramı gibi başka başka testler, başka başka yöntemler de var. Ama temelde o kadar da farklı değiller. Ve 6 yaşında bir çocuğun alındığı sınavla 10 yaşında bir çocuğun alındığı sınav aynı değil. Bu bağlamda hani 40 dakikalık sınavlar, 90 dakikalık formatlar, başka başka bir sürü test yöntemi var. Ve hangisi daha iyi, hangisi daha sağlam bu konuda net bir şey söyleyemeyeceğim.
Ama hani ortaya karışık mantığıyla tam ölçekli bir sınav yaptırmak bence daha mantıklı olacaktır. Bununla beraber hani enstrüman çalmak, işte test çözmek bir iki şey söylendi ama yine de zeka geliştirmek, daha yüksek IQ çıkmak ya da kavrayışımızı, odaklanma yetimizi güçlendirmek ve yetenek kazanabilecek bir potansiyel yaratmak, bunlar da epey önemli konular. Hatta işte hızlı okuma teknikleri gibi zeka geliştiren teknikler ya da çalışma yöntemleri de var. Ama bunlardan başka bir videoda bahsetmeyi planlıyorum. O yüzden şimdilik bu kadar. Ben Diamond, diğer videolarda görüşmek üzere.